bin beş yüz yirmi tarihinde vefat eden Yavuz Sultan Selim, türbenin olduğu yere defnedilmiş. Aynı yıl oğlu Kanuni Sultan Süleyman mezarın üstüne türbeyi inşa ettirmiş. Başında Selimi kavuk bulunan lahitin başucunda tahta çıkış ve ölüm tarihi sırma yazıyla yazılıdır. Türbe mimarı Acem Ali'dir. Ayrıca türbe içerisinde Muhittin Arabi'nin söylediği kerametle ilgili bir taş, Hacı Kamil Akdik'in talik yazısı, Abdülhak Hamit'in de Yavuz Sultan Selim'in kabrini ziyaret isimli şiiri bulunmaktadır. Türbenin revaklı girişinin sağ ve sol kısımlarında bulunan çiniler on altıncı yüzyılın ilk yarısına ait sır altı tekniği panolarıdır. Sağ taraftaki çini pano üzerinde türbenin Kanuni'nin emriyle bin beş yüz yirmi iki yılında yaptırıldığına dair kitabe vardır. Kitabelerden birinde şu yazı okunmaktadır. Bu mübarek türbenin yapılmasını Büyük Sultan, Arap ve Acem sultanların efendisi, karaların ve denizlerin sahibi, her iki harem-i şerifin hamisi.